Bizi en başa getirmek istiyorum. Çünkü konumuz mabet aslında ama ilk partta kaldığımız ağır bir soruyla başladık. Bir kere mabet nedir? Sözlük tanımı nedir? Genelde bunu her atölyede yapıyorduk, bu ara unuttuk. İlk konumuzun bir sözlük tanımını açıp değerlendiriyorduk. Aslında mabet özel bir konuda sevgi ve saygıyla bağlanmanın ortaya konulduğu yer diye çok genel bir başlığı var. Hatta bununla da şey demiştik. Bu gösteri sanatları merkezinde aslında o kişinin mabeti gibi hani aslında sevilen, saygı duyulan her şeye diyebildiğimiz çok genel bir tanım. Yani o zaman nasıl desem tiyatroyu sevenlerin mabeti aslında o gösteri salonu oluyor. Ya da işte Hristiyan birisinin mabeti belki kilise oluyor. Çok geniş bir kavram. Yani burada mimariyle irdeleyebileceğimiz en güzel bakışı bence burada. Ve şeyi çok merak ediyorum. Ya sevilen, saygı duyulan şey için neden somut bir yapı yapma ihtiyacı hissetmiş insan? Hani o barınmadaki kapanma refleksiyle aynı kendini koruma, o sevgi saygı gösterirken ki zaafını kapatmak ve orada güvende hissetme ihtiyacıyla mı diye düşünüyorum. Benim aklıma ilk gelen şey bu. Bu konuda bir tartışmayla böyle bizi tertemiz bir sayfaya aldı.
Evet. Burada ben bir şey söyleyebilirim.
Hı hı.
Sen sorduğunda sanki yanlış hatırlamıyorsam kitapta da bu konuya değiniyordu zaten tapınma mekanının aslında ilk çıkışı arkaik dönem insanlarının arkaik dönem insanları için tanrıların yaşadığı ev, onların evi olarak orada bir tapınma mekanı, yani tapınağın oluşturulmasının sebebi oydu. Yani onların evi olduğu için. Ki zaten insanların konutlarını yapması da tapınağa benzeyerek, yani hani Tanrı sana bir yapı inşa etmeyi öğretiyor. Onu sana öğrettiği için o tapınak oluyor, tapınma yeri. Sen de kendi kelimeyi unuttum, bu merkez çizgimiz Axis Mundi'yi yaratmak için kendi konutumuzda aslında Tanrı'nın evinin bir benzerini yaptığımız için tapınaklar bence yani kapanıyor zaten temelinde.
Axis Mundi. Kozmogoniya.
Evet, yani kapanma sebepleri, bir barınak gibi olmasının sebebi aslında zaten bizim şu an yaşadığımız barınakların tapınağa benzemesinden kaynaklı gibi.
Başka görüş var mı?
Bir diğer açıdan aslında yani kafasındaki kurmaya çalıştığı ya da ayıklamaya çalıştığı imge yığınlarını aslında bazı şeyleri referans vererek somutlaştırmaya çalışıyor. Yani onu vücut buldurmaya çalışıyor. Yani bahsettiği gibi bir heykel de olabilir, bir tesbih de olabilir ya da herhangi bir materyal veya mekanla o imgeyi somut hale getirmeye ve bir sembole dönüştürmeye çalışıyor. Zaten kitapta da örnek verdiği gibi köylerin yollarından ve bu yolların birleştiği noktalardaki o dörtgen geometrinin yarattığı zaten kozmogoninin temel çerçevesini oluşturuyor. Yani onu kitapta çok iyi kurmuştu. Bence onun üzerine ekleyebildiğimiz kadar eklemeye çalışalım.
Yani arkaik insanın daha önceden yapmadığı bir şeyi yeniden kurmaya çalışırken ki endişesi neydi, derdi neydi? Bence o belki bir cevap olabilir. Bu yoktan var edebileceği herhangi bir şey yok ya, herhangi bir yerden bir şey yaratamayacağı için Tanrı'nın yarattıklarını toplayıp kendince dönüştürerek yeni bir şey ortaya koymaya çalışıyor. Yani benim kitaptan anladığım tarif bu şekildeydi.
Ben toplama kısmının da biraz altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü güncelde nasıl desem evde filmi izlemeyip o sinemaya gitmekten aldığımız haz bence hepimizin o filmi izlemesinden aldığımız zevkle ilişkili. Ya da işte neden bir inanca inanan kişi etrafında başka inananlar olsun istiyor ve onları toplamaya çalışıyor. Belki de hani o yalnızlığı ya da işte o inanca başkalarını ikna etme çabasını somut olarak toplayabileceği, o cemaatini kurabileceği insanları da toplamak istiyor olabilir.
Mimarlık ve Felsefe kitabında Tanrısallık Eşiği bölümünde Dücane Cündioğlu çok güzel bir cümle vardı beni etkileyen.
Yazarı kim?
Hakikatte Tanrı'nın İsa'nın bedenini temsil eder Ayasofya demiş. Bedenini yani ruhun ikamet ettiği kutsal mekanı diye tarif etmiş. Hani kozmogoni sadece mekansal olarak gerçekleşiyor olabilir ama insan belki de buna kendinden yola çıkmıştır. Ruhunun yaşadığı evden, bedeninden belki yola çıkmıştır. Bunu ekleyeyim dedim.
Teşekkürler.
Şey söyleyeyim. Ya mabet, sizin kadar konuya vakıf değilim ama mabet galiba toplu olarak ibadet edilen yer. Şimdi sürekli bir mekan içinden konuşuyoruz ama yıllardır gök tanrı inancı vardı. İşte farklı inançlar vardı. Mesela şamanizm. Bu adamlar hani bir ateşin çevresinde topluca ibadet eden adamlar yani. Yani sürekli bir kapalı kutunun içinde bir mekan algılamaya çalışıyoruz. Ve bu mekanın hani sürekli niteliğini de konuşmaya çalışıyoruz ama adamlar yeter ki o hissiyatı bir mekan yani bir doğada hissetmeleri yeterli yani. Yani ateşin içerisinde de bu adamlar ibadet edebiliyorlar sonuçta. Sonuçta mesela gök tanrı inancı oluyor, güneş tanrı güneşe inananlar var. Ya bu adamlar için aslında mekan diye bir şey yok. Mekan sonsuz bir dünya. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ya aslında şey demek istiyorsun, anladığım kadarıyla duyular mekandan üstündür gibi bir şey oluyor. Siz de görmek üzerine bir şey söylediniz. Hani görmek istediği için aslında o camiyi yapıyor ya da o mabedi yapıyor. Ateşin etrafında toplanmak, bir nevi sıcaklığı hissetmek gibi gibi şeyler aslında bir noktada inancı getiriyor. İnanç daha sonra belki mekana dönüşüyor gibi bir şey anladım.
Ya Yusuf'un söylediğine ben şöyle bir hani ek ya da şey söyleyebilirim.
Bence mabeti hani öyle kutu gibi algılıyoruz ama hani özellikle kitapta belirttiği de aslında öyle olmadığı. Ve sonra bizim örneklediğimizde mesela şu an sıkı bir futbol taraftarı için stadyumu bir mabet oluyor. Ona gittiği metrobüs bile bir mabet oluyor. Hep beraber takım otobüsü de bir mabet oluyor. Bir kutuyla sınırlandırmak hani toplumsal olarak alışkın olduğumuz bir şey ama aslında böyle değil. Hani Kerem Hoca da şey bahsetti mesela temiz olan herhangi bir yerde namaz kılınabileceği gibi. Hani orada onu mesela o din bunun üstüne çıkmış belki de bir şekilde ve tüm dünyayı şey yapmış, kutsal olarak atfetmiş belki de. O yüzden öyle sınırlanmıyor bence. Hani toplumsal algı da böyle de olsa bu şekilde diye ekleyebilirim.
Tabii Yusuf'un söylediği dönemde evler de yoktu ona bakarsan. Yani bir ateşin etrafında
Odalar var.
şey yapılıyordu ama hani kutu diye tarif ettiğin anlamda yaşanan mekanlar da yoktu. Dolayısıyla bu yani o dönemki anlayışla alakalı bir şey aslında. Daha zaten dinlerin hani okursan hani bir sürü tarz şeyi var. Doğa dinleri var mesela. Sen direkt mesela doğa dinlerinden örnekler verdin. Onlar zaten doğadaki öğeleri kutsal addederek ibadetlerini onların etrafında yapıyorlar. Dolayısıyla zaten doğaya tapınıyorsan zaten doğanın kendisi bir mekan. Artı bir bina inşa etmene de gerek olmuyor. Değil mi? Ama hani bu demek değildir ki hani hiç şeyleri de hani mekanlaşmış şeyleri de konuşmayalım. Mekanlaşmış mabetleri de konuşmayalım. Hani yani bu bir çeşitlilik neticede. Belki arkadaşın söylediği hani o doğada yakalanan duygunun bir benzeri mekan içinde yakalanabiliyor mu? Ya da yakalanan mekanlar aslında daha çok ibadet edilen mekanlar mı diye bakılabilir. Yani her yapılan kilise eşit cemaate sahip mi mesela? Niye bazılarında daha fazla insan var da daha fazla ibadete gidiyor insanlar da bazıları daha tenha mesela. Yani belki onun ipucunu aramak lazım. İnsanları kendine çeken özellikler nedir mekanda?
Yani mesela acaba mekanlaştığı nokta gökyüzüyle başlıyor olabilir mi? İnsanların bu mabetleri mekanlaştırdığı nokta işte gökyüzünün döngülerine bağlanıyor olabilir mi mesela?
Yani zaten bütün kitaplı dinlerin de kökeninde pagan dinler var.
Merak ediyorum bunu.
Yani doğa dinleri var. Gökyüzü hareketleri var. Yani İslamiyet'i düşünün. Her şey ayın hareketlerine göre kurulu mesela.
Ben bir şey yani hiç hatırlamıyorum nereden kaynağını ama işte şu hareketin bile işte ayın ışığını ele doldurup işte yüzüne vurma hareketi olduğu ile ilgili bir
Onu bilmiyordum ama en temelinde baktığında yani ay takvimine göre işliyor her şey. Değil mi? Güneşin doğumuna göre işliyor. Yani aslında <laughs> bakarsan çok doğa dini mesela. Hristiyanlıkta mesela o Axis Mundi fikri, yani o işte kiliselerin daha böyle aslında yüksek yapılması, kule şeklinde yapılmasının nedeni aslında tam da Yusuf'un, saklanma Yusuf, <laughs> Yusuf'un dediği mesela işte hani ateş, ağaç, bunlar hepsi düşey elemanlar. Yani o aynı eleman bir sonra Hristiyanlıkta karşımıza çıkıyor mesela. Yani aslında bütün kitaplı dinlerinde kökeninde pagan dinler var ve doğa dinleri var. Yani o da bir gerçek.
Göbekli Tepe örneğinde de
Şeyi ama hiç unutmayın bence. Güç dedin ya, hani niye insan böyle gösterişli bir yapı yapmaya gerek duyuyor? En azından kitaplı dinlere baktığın zaman hiçbirinin özünde mekan yok. Hani Hazreti Muhammed'in evi ilk cami, ev mesela yine barınak. Hristiyanlar evlerin büyük odalarında dua etmişler. Sinagogları evlerden ayıramazsın zaten. Yani aslında kökeninde baktığın zaman bütün dinlerde o sadelik ve hayatın içinde ve en çok yaşadığın yerde olmak. Bina bilgisi derslerini niye evden başlatıyoruz zannediyorsunuz? <laughs> Her şeyin kökeninde konut var. Sonrasında işte o güç denen şeyler işin içine girince krallar, imparatorlar, padişahlar, halifeler falan bütün onlar işin içine girince iş biraz gösterişe varıyor. Mesela Abbasi dönemi, Emevi dönemi İslamiyet için. İşte Hristiyanlıkta kralların hani Orta Çağ'da onların dönemi gibi. Yani dolayısıyla aslında özüne baktığında hepsi çok doğa ve çok basit ve ekstra bir şey istemiyorlar. İşte keşke bu kadar da gösterişli hale gelmeseler. Yani getirilmese toplum tarafından diye düşünüyorum ben.
O zaman aslında insanın kendi işte bencilliği, kini, işte o görkem, yani insanın arzularının getirdiği bir yansıma mabetlerde gibi düşünebiliriz bir yerden.
Tabii yani hatta Orta Çağ'da Hristiyanlıkta çok önemli bir tartışma var iki mezhep arasında. Bir tanesi İsa yoksul doğdu, yiyecek şeyi yoktu deyip yani olabildiğince onun gibi yoksul yaşıyor. Öbürü ise işte altın yaldızlı kiliseler, işte objeler, cübbelerle falan işin çığırından çıkartıyor mesela. Dolayısıyla aslında yani o maalesef insanın yani toplumsallığı ve iktidarla olan ilişkisiyle en kolay alet edilen şey din oluyor maalesef.
Dini mekanların yapılma amacı zaten beraber toplanma amaçlı yapılıyor. İşte bu yüzden de kapalı mekanlar olmasının sebebi bence dinin mevsimsel bir şey olmasından kaynaklanıyor. İşte insanları çekebilmek için kışın daha sıcak alanlar, hani topluca görüp birbirinden etkilenebilmesi açısından. Yani
Zaten hani Arap Yarımadası'na baktığın zaman sırf avludan oluşuyor. En fazla tek bir sıra gölgelik bir alanı var.
evet.
Hani bu başka coğrafyalarla karşılaştıkça ister istemez dediğin gibi daha o coğrafyanın getirdiği ve iklimin getirdiği şartlarla daha kapalı alanlara dönüşüyor. Evet.
Hocam rivayet o ki, çok pardon. Tamam.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Bir de belki Eda'dan sonra şey ekleyebilirim. Bir çatı altında toplama isteği de hani bir fikir, bir anlayışı, yani bir ortak fikri paylaştığın insanları bir çatı altında toplama, hani çatıdan öyle yol aldım. Yani mevsimlik bir çatı da var. Bir de öyle bir çatı altında toplama olarak da bir mekansal oluştuğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Mabetler.
Sen de söylemiştin hani mabetin toplumsal bir şey, bir araya getiren bir şey olma hali. Evet.
Ama burada garip bir şey var. Her insan için o kutsal şey farklıdır ya aslında. Mümkün değil aynı olması. Ama bunların aynı şeye inandıklarını varsayarak bir yerde toplandığı yer mabet. O da garip. Yani kolektif bir inanç iddiasıyla ortaya çıkan bir şey. Ama aslında hiç kimsenin inancı, hiç kimsenin tanrısı, hiç kimsenin kendisi de aynı değil. Bu açıdan da o mekanın ortaya çıkmış olması ya da insanı toplamaya çalışması da garip bir şey. Bir de Yusuf Ateş'ten bahsedince bu kadar çok katkı sunduk. Ben de bir şey ekleyeyim. Dünyalı filmini bilmiyorum var mı izleyen aramızda.
Yani
Çok güzel bir filmdir. The Man From Earth. Orada 14 bin yıl yaşayan bir başrol karakter var. John Oldman. Kutsal İlk kutsal buldukları şeylerden bahsedip şu anda hiçbir inanca sahip olmayan biri olarak kendini anlatıyor ve bu 14.000 yıllık süreçte birçok dine mensup oluyor, birçok ortama girip çıkıyor, birçok kültürü biriktiriyor içinde ve en nihayetinde dinsel olmayan bir insana dönüştüğünü fark ediyoruz. Bilmiyorum, onu da eklemek istedim. Hani çok düşündürmüştü. Ateşle ilişkisi de o filmde çok önemliydi. Yani sürekli şömine önünde oturulması bile.
Burada bir de acaba şey etkili oluyor mu mesela o kutsal olan şeyin bir yandan işlevsel veya o an o dönemde yaşayan birisi için kaçınılmaz, hani ondan ayrı yaşanılamaz bir şey olması. Mesela geçmişte ateş olabilir. Belki şu anda bu internet. İnternet olmadan kimse yolunu bulamıyor mesela artık. Öyle bir dünyaya yavaş yavaş. İnternet olmadan kimse konuşamıyor. İnternet olmadan toplantılar olmamaya başlıyor. İnternet olmadan ticaret bile yapılmamaya. Ticaret olmayınca zaten hiçbir şey olmuyor artık. Para üzerine kurulu bir dünya olduğu için. Hani belki o da değişiyor mesela. Dediğin gibi o kutsal şeyler sürekli değişiyor ve bu kutsal şeyler belki de vazgeçilmez olan üzerine olabilir diye düşünüyorum.
Ben de ekleme yapabilirim aslında.
Tabii.
Ben bir ara Nagakin kapsül evleri üzerine çalışmıştım. O süreçte metabolizm okulunu okuyordum. Ve orada tea room'lardan, çay evlerinden bahsediliyordu. Aslında orada bir çay ritüeli yapılıyor. 4'e 4 büyük bir oda düşünün. Yerde oturuluyor. Bir kendine özel bir halıları var. Onların da özel bir ismi var. Orada ritüelde çay içme ritüeli ve işte oturma yerleri de belli. Ve kapalı bir alan aslında ama okurken aslında bu metabolizma akımında şeyden bahsediyor. İşte doğanın içkinliği, dışkınlığı ve o süreçte o alanda da aslında doğayı kavrama ve o süreçte ritüelle birlikte bunu hissetme ve var olmadan bahsediliyordu. Daha sonra zaten Nakagin kapsül evlerine baktığımızda onlar da standart modül evler. Aslında bir barınak, bir tek kişinin yaşayabileceği alanlar. Onlar bağdaşlarım da açıkçası çok etkili gelmişti ve şu an siz de başlangıçta bir barınma durumundan bahsettiğiniz için bayağı bir şu an bir bağlantı hepsi bende de. Ama Uzak Doğu'da da işler aslında bu anlattıklarımıza benzer bir şekilde gidiyor.
Plekhanov diye bir Rus kuramcı var. O işte sanatın nereden doğduğunu tanımlarken işte hep faydacı bir yönünü bulmuş sanatın. Yani işte insanlar duvar resimlerini yapıyorlar ki gelecek nesle bunu aktarabilsinler. Nasıl hayvan avlandığını. Veya işte bir iş yaparken hatta hala vardır böyle saman biçerken falan bir ritim tutarlar ki iş kolaylaşsın, aslında bir ritme uysun. Veya işte tiyatroyla ilgili şey der, hani insanlar ilk hayvan taklitleri yapıyordu ve aslında böyle gelişti tiyatro gibi. Yani din mabetlerin de aslında böyle faydacı bir yönü olabilir mi kutsaldan? Yani kutsaldan çıkarsak eğer insanların fayda bulduğu bir yer olabilir mi kendilerince?